Merhabalar, ben Borhan Gökçe, Silivri Belediye Tiyatrosu'nun kurucu yönetmeniyim. Silivri Belediye Tiyatrosu demişken öncelikle işi onu anlatmakla başlayalım. 7000 yıllık tarihi olan Silivri'de daha önce hiç örgütlü bir tiyatro kurulmamış. 2009 yılında ben ve beraberimdeki arkadaşlarla bir araya geldik ve biz burada kendi kendini idare edebilen, kendi kendini yönetebilen bir tiyatro kurabiliriz hayaliyle yola çıktık. Kendi kendini yönetebilen, kendi kendini kalkındırabilen bir ekip derken ne kastediyoruz? Biraz da ondan bahsedelim. Bu ekip tüm ısınma hareketlerini ve tüm oyun hazırlıklarını kendi başına yapar. Ben sadece yönetmenleri olarak başlarında dururum. Ekibin içerisinde daha önceki hayatında spor yapan bir arkadaşımız ısınma hareketlerini çalıştırır. Konservatuvar eğitimi almış bir arkadaşımız ses, dil, yüz egzersizlerimizi yaptırır. Bununla beraber bir oyunun icrası anında reji dediğimiz işte ışık, ses, etki kısmında aktif olarak çalışma yapan arkadaşlarımızın hepsi de yine grubumuzun kendi üyeleridir. Yani belediyenin teknisyenleri ya da dışarıdan kiraladığımız teknik eleman ve teknik ekiple bu işi yapmıyoruz. Tamamen kendi teknik kadromuza ve teknik ekipmanlarımıza sahibiz. Bu şu demek oluyor. Bir oyunun hazırlanmasından sahnelenmesine kadar tüm işi sadece ve sadece grup üyeleri yapıyor. Yani ışıkçı da biziz, oyuncu da biziz. Hatta bu oyun özelinde konuşursak, Ebedi Yetimhane özelinde konuşursak senarist ve yönetmen de biziz. Bir oyunun hazırlanması konusuna gelince ekip saat 7 gibi, 8'deki bir oyun için 7 gibi kulis saat verir. Yani bu şu demektir: saat 7'den önce dekor ve kostüm tamamen bitmiş olarak hazır halde seyircilerin gelmesi beklenir. Yemek dahi yenmez o saatten sonra. Disiplini ve işte sahne üzerinde sesi, fiziği ve jestlerimizi, mimiklerimizi doğru kullanabilmemiz adına. Bu da şunu beraberinde getirir. Ekibin saat 4 gibi salona gelip dekorunu kurması ve aksesuarlarını yerleştirmesi, kendi kostümlerini giymesi ve makyajını yapması gibi. Yani ekip bir oyun günü saat 4'te salona gelir ve kendi dekorunu kurmaya başlar. Tabii ki yine teknik olarak kendi dekoristlerimiz, kendi içimizden seçtiğimiz arkadaşlarla, hatta çoğu zaman kolektif olarak ekip çalışması halinde yapılır. Sonrasında kulise girer ekip, kuliste oyun saatini tamamen kendi hazırlıklarını yaparak ve arkadaşlarına yardımcı olarak, eğer yardım isteyen bir arkadaşı varsa yardımcı olarak değerlendirir. Saat 7 dediğimizde ekip tamamen dekor, kostüm, aksesuar ve makyaj olarak hazır haldedir. Ve artık seyircinin gelmesi ve perdenin açılması beklenir. Ebedi Yetimhane'ye gelince oynadığımız oyun, ben ve bir yakın dostumun yazdığı absürt komedi türünde, vaudeville diye de adlandırdığımız absürt komedi türünde 1,5 saatlik bir oyundur, iki perdelik. Oyun temel olarak bir öğrenci evinin hikayelerini anlatır. Yani tımarhane haline gelen ev aslında bir öğrenci evidir. Öğrencimizin adı Umut'tur, başroldeki ana karakterimizin adı ve onun etrafında şekillenen ev sahibi, en yakın arkadaşı, annesi, karşı komşusu gibi etrafında şekillenen ve etrafında gelişen olayların Absürt dilde anlatımı olarak özetleyebiliriz. Tüm vodviller 1,5 saat ya da en fazla 1 saat 45 dakika olurlar. Bu minvalde de oyun çok fazla uzun değildir. Dolayısıyla 2 saat gülemeyeceği ya da 3 saat gülemeyeceği düşünüldüğünde seyircinin oyunun tadında bir seyirlik ve tadında bir gülmece olduğunu söyleyebiliriz. Ekibi 20 kişiden oluşur. Teknik elemanlarıyla, işte rejisiyle beraber 25 kişilik bir kadroya sahiptir oyunun tüm içeriği. Ve 17 Ocak'ta, tabii 17 Ocak'ta premier yapacak oyun muhtemelen 10-15 oyun kadar Silivri'de her hafta Cuma ya da Cumartesi günü oynayacak. Dolayısıyla 27 Mart'ta bu sene Venedik Taciri'nde çalışıyoruz. Venedik Taciri sahne alana kadar oyun sürekli olarak Silivri Belediye Tiyatrosu'nda görücüye çıkacak.